Dur dur, beni görüyor, beni görüyor.
Sen de düştün oğlum.
Dedim bir de arama, aa, telefon çalıyor, ring ring ah. Sürtün götü Big Bang, Opslar kapıda bang bang oh. Polisler geldi, yat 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 diyor. Yatamam Müslüm Şenel ve diyor. Yatlar katlar bunlar ne diyor? Paranın kaynağı
Çağır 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 çağır.
Ben mi çağırayım?
Çağır.
Ben mi çağırayım?
Yok, seni bitirdim oğlum ben. Sen yoksun, ölüsün sen.
Ya oğlum ben 3.
Buraya 10 kişi çağırdım, haberin olsun,
Sen bittin
Ya çağır oğlum,
yarraydın sen.
kanka.
ben 2 kişi.
Sen
Dostum, dostum gelme dostum.
bir akıllı sensin değil mi kanka?
Dostum gelme. Bak gelme gibi.
Ha, geleceğim senin tek kişi kanka.
Gelirsen ha.
Tamam mı?
Ha.
Çık, ben öleceğim, tamam mı? Sik bunun belasını.
Tamam gel.
Bekle, iste desteğini.
Gel.
İste destek.
Seksi kabine gel dedim. Üstüm GP parasını vermedim. Aysel chain'in parlıyor sanki. Zaten harcı giydim Nike.